Okullar kademeli olarak açıldı ancak esnaf umduğunu tam olarak bulamadı. Ümitler yüz yüze eğitimin tam anlamıyla başlamasına kaldı. Koronavirüsle mücadele kapsamında okulların kademeli olarak açılması sonrası esnaf alışverişte beklediği yoğunlukla karşılaşmadı.
Türkiye genelinde bizim sektörümüz şu anda olumsuz devam ediyor okul yönünden. Kademeli olarak okullarımız açıldı. Bununla beraber fakat veliler arasında okulların kapanacağı ya da velilerin kulağına gelen ya da bu şekilde konuşmalar dönüyor. Okulların tekrar kapanacağı yönünde. Bundan dolayı sektörde olumsuz bir ilerleyiş devam ediyor şu anda.
İlkokul 1. sınıflarda ders başı yaptığı kısmi bir hareketlilik oldu.
Beklentinin çok altında birinci sınıfların başlamasıyla birlikte zaten bu biraz önce bahsettiğim gibi okullarımızda işte açılmayacağı yönünde bazı telkinlerde bulunuyor bazı insanlar. Bundan dolayı tabii veliler olumsuz etkileniyor. Tekrar kapanabilir düşünceleri oluşuyor. Bununla beraber ufak bir hareketlilik var ama dediğimiz gibi bu beklentinin çok çok altında.
Esnaf yetkililerden yüz yüze eğitimle ilgili açıklama bekliyor.
Bu yönde aslında biz bir açıklama bekliyoruz. Kademeli okulun devam edeceği, öğrencilerin okullara yüz yüze eğitimle devam edeceğini, yani Milli Eğitim Bakanımız olur ya da işte Cumhurbaşkanımız olur. Bu noktada biz net bir cümle istiyoruz bununla alakalı. Çünkü velilerin aklında soru işareti var. Bu soru işaretinin kalkması yönünde.
Peki şu anda okul kıyafetlerinde fiyatlar ne durumda?
Her okul farklı bir kıyafet giyiyor. Kimi 2-3 parça giyerken kimi 4-5 parça giyebiliyor. Bundan dolayı tabii giydiği kıyafetler de değişiyor. Çift taraflı montlar var, düz hırkalar var, sivitler var. Bunlarla birlikte yaklaşık 100 lirayla 200 lira arasında şu anda okul kıyafeti fiyatları değişiyor.